Değerli izleyenler, sıcak haberi bugün haber dosyasıyla tamamlayacağız. Gelibolu'nun fethinin 664. yıl dönümüne özel o dönemde yaşananları TRT muhabiri Evren Ünal araştırdı. Kameraman Faruk Ölge bölgenin bugününü görüntüledi.
Gelibolu Yarımadası'nın önemi Çanakkale Savaşları'yla sınırlı değil. Bölge aynı zamanda TÜRK'LERİN Rumeli'ye ilk ayak bastıkları ve Osmanlı'nın adını dünyaya duyurduğu yer. Tarihçilere göre bu geçiş İstanbul'un fethi kadar önemli.
Türklerin Osmanlı Devleti'nin Rumeli'ye geçişi onları imparatorluk seviyesine yüceltecek ve Viyana kapılarına kadar dayandıracak bir başarı öyküsünün başlangıcıdır aslında.
Bizans İmparatorluğu 14. yüzyılın başlarında çöküş sürecindeydi. Trakya'da egemen olan Bizans nazırı Kantakuzenos hem taht mücadelesi veriyor hem de Sırp ve Bulgar tehdidinden kurtulmaya çalışıyordu. Karşı kıyıdaki Osmanlı hükümdarı Orhan Bey'in hedefinde ise Rumeli'ye geçmek vardı. Kantakuzenos'un ittifak teklifi bunu kolaylaştırdı.
Bu ittifakı da bir evlilikle pekiştirmişler. Kızı Theodora'yı Orhan Bey ile evlendirmişler. Orhan Bey Kantakuzenos'la olan ittifakı sayesinde Rumeli topraklarına ona yardım amacı altında çeşitli faaliyetlerde bulunmak için geçerken Kantakuzenos da Bulgar ve Sırp tehlikesine karşı Orhan Bey'in desteğini almış oluyordu.
Orhan Bey, Kantakuzenos'a yardım için en büyük oğlu Şehzade Süleyman Paşa'yı görevlendirdi. Şehzade Süleyman ordusuyla defalarca Rumeli'ye geçti. Bulgar ve Sırp kuvvetlerine karşı zaferler kazandı. Ancak bu ittifak uzun sürmedi.
Ta ki 1352 tarihinde Çimpe Kalesi'nde Süleyman Paşa, Orhan Bey'in oğlu Süleyman Paşa Çimpe Kalesi'nden dönerken bir garnizonunu o bölgede bırakıp bir daha Bulgar ve Sırp akınlarının gelmesi ihtimali karşısında güvenlik adı altında bu birlikleri Çimpe topraklarında bırakıp dönene kadar. Kantakuzenos daha sonra defalarca para teklifinde bulunacaktı ancak Süleyman Paşa bu güzergahı bırakmayacak ve burayı bir köprübaşı olarak kullanmaya devam edecekti.
Bazı kaynaklardaysa Çimpe, diğer adıyla Cinpi Kalesi'nin fethi farklı anlatılıyor. Onlara göre Osmanlı Boğazı sallarla geçti ve Çimpe Kalesi'ni vuruşarak aldı.
Her ne kadar sal olayı kabul edilmese de Osmanlı'nın ilk tarih kaynakları bu sal olayına geniş yer vermektedir. Gazi Süleyman Paşa'nın buraya geldiği zaman iki salın birisinde çok değerli kumandanları Ece Bey, Fazıl Bey, Malkoçoğlu, Kurt Bey, Evronos Bey gibi beylerin olduğunu, diğer salda da maneviyat ehli olan askerlerin bulunduğu kayda geçmiştir.
Türklerin Anadolu'dan Rumeli'ye hareket ettikleri Çardak koyundayız. Burası bir lagün, kumdan küçük adacıklar var. Anlatılanlara göre Şehzade Süleyman Paşa ve yiğitleri buradan sallarına bindiler ve ardından karşıda Gelibolu'yla Bolayır arasındaki sahile ulaştılar.
Çardak Koyu Lapseki'de bulunuyor. Çanakkale Boğazı'nın bu bölgesinde iki yaka arasındaki mesafe yaklaşık 7 kilometre. Süleyman Paşa ve askerleri kimseye fark ettirmeden karşıya geçmeyi başardı.
Süleyman Paşa ve askerlerinin Rumeli'de ilk ayak bastıkları yer bu sahil. Sahile çıktıktan sonra hemen bulunduğumuz Hakimtepe'ye ulaştılar ve buranın ismi Namaztepe. Namaztepe denmesinin sebebi de ilk şükür namazlarını burada kılmış olmaları.
Tepeye 1911'de o günün anısına bir de kitabe dikildi.
Bir tarafı mihrap gibiydi. Yani namaza duracağın zaman cami mihrabı gibi içi oyulmuş mermer, şu boyda, benim boyumda bir mermer kitabıydı. Arkasında da Osmanlıca, yine Osmanlı yazılarıyla Gazi Süleyman Paşa 47 ile ilk önce Çimpe, bu Namaztepe'yi fethetmişler. Burada şükür namazı kılarak Çimpe'nin fethine gitmişler diye yazıyor.
Kitabe şimdi Çanakkale Müzesi'nde koruma altında bulunuyor.
Türklerin Rumeli'ye geçişinin simge mekanı Çimpe Kalesi'ndeyiz. Süleyman Paşa ve arkadaşları hiç kimseye fark ettirmeden Namaztepe'ye çıktıktan sonra 3 kilometre mesafedeki bu kaleye geldiler ve kaleyi kısa sürede fethettiler.
Çimpe'nin alınmasının ardından bölgede Türk yerleşimi başladı. Köyler kuruldu.
Bu tabyalar askerlerimizin sığınağı için Balkan Harbi'nde yapılmış ve Balkan Harbi'nden sonra Birinci Dünya Savaşı'nda burası sığınak olarak bu şekilde kullanılmıştır. Bu kadar önemli bir tarihi merkez şu anda bakımsızlıktan yok olmak üzeredir.
Nasıl alınmış olursa olsun Çimpe'nin fethinin ardından asıl hedef 15 kilometre mesafedeki Gelibolu Kalesi'ydi.
70 kuleyle çevrili 1200 mazgallı, içinde 300 hane insanın bulunduğu bir kale kolay teslim alınamamış. Ancak 2 yıl sonra, yani bir depremin olması Türklerin buraya girmesine bir hizmet etmiş. Adeta bir ilahi yardım olarak onlara ulaşmış bir olaydır.
Aslında Süleyman Paşa'nın talihini açan ve Balkanlara Osmanlı Devleti'nin geçişini sağlayan ve bu bölgede kalıcı olmasını sağlayan 1 Mart 2 Mart'ı bağlayan gece Gelibolu'da yaşanan büyük depremdir. Bu deprem aslında öyle büyük bir depremdir ki İstanbul'dan Selanik'e kadar kaynaklarda hissedildiğini yazarlar. Ve Gelibolu'da bulunan bütün kalelerin, yani Bizans Devleti'nin artık koruyamayacağı bütün bölgelerin yıkıldığını, kalelerin yıkıldığını biliyoruz.
Süleyman Paşa depremi ilahi bir işaret olarak yorumladı. Düşman yıkılan surları onarmaya fırsat bulamadan şehzade ve akıncıları kaleye hücum etti. Elinde bayrak en önde ilerleyen Karacabey'di. İlk şehit düşen de o oldu.
Şehit olmak üzereyken arkadaşları yetişmiş, yanına gelirler. Fakat Karacabey'in elinde bayrağı göremezler. Karacabey bayrağı nereye bıraktı, nerede diye dedik sordukları zaman yarılmış midesinden ve kanlı vücudunun değişik yerlerine sakladığı bayrak parçalarını göstererek bayrağı düşmana vermedim. Ama beni bayraksız ve duasız bırakmayın diyerek şehit olur.
Karacabey, namı diğer Bayraklı Baba'nın vasiyeti yaşatılıyor.
Daha önce gelmiş miydiniz?
İkinci sefer geldim, bu dördüncü belki. Bizi çekiyor, çekiyor. Makedonyalıyız, çekiyor bizi. Burasını seviyoruz, aşkla geliyoruz.
Biz bayraklı babamızı bayraksız ve duasız bırakmıyoruz.
Gelibolu fetihten sonra Osmanlı'nın en önemli askeri üssü haline getirildi. Şehre tersane kuruldu.
Gelibolu fethinin ardından 2 asır boyunca Türk denizciliğinin merkeziydi. Tam 18 kaptanı deryaya ev sahipliği yaptı. Donanma buradaki tersanelerde inşa edildi. Şehirde iç havuzlar oluşturuldu. Gemiler burada yapıldıktan sonra denize açıldı. Bugün sadece bir tane iç havuz kalmış durumda. O da balıkçı barınağı olarak kullanılıyor.
1. Murat döneminde Gelibolu içerisinde 164 tane cami ve mescidin, 16 medresenin hizmet ettiği kayıtlarda geçmektedir. Dünya çapında eserler vermiş ve dünyanın birçok ülkelerinde yazdığı eserlerle tez halinde kullanılan ve istifade edilen Gelibolu Mustafa Ali gibi zatlar, Piri Reis gibi zatlar bu şehirde yetişerek dünyaya hizmet etmiş ilim adamları olarak kayda geçmiştir.
Osmanlı Devleti artık Gelibolu'nun da fethedilmesinin ardından sol kol, sağ kol ve orta kol olmak üzere Balkan topraklarında fetih güzergahlarını çizmiş ve bu güzergahlar üzerinden, yani belirli bir politika üzerinden fetih sürecini başlatmıştır.
Gelibolu'da Fenertepe'deyiz. Buraya çıkınca Gelibolu'nun niye bu kadar önemli olduğu daha iyi anlaşılıyor. Arka planda Marmara Denizi var. Hemen bu yakanın karşısında da Lapseki, yani burası Çanakkale Boğazı'nın girişi. Tarih boyunca Asya'dan Avrupa'ya geçişte önemli bir nokta olarak kullanılmış ve bulunduğumuz tepe aynı zamanda Osmanlı'nın ilk düzenli ordusunun da karargahı.
Azepler dediğimiz Osmanlı'nın ilk düzenli ordusudur. Deniz ve karada savaşabilen düzenli ordusu burada teşekkül ettirilmiş. 1. Murat zamanında Balkanların fethi başlayınca buralardan her bir aileden birinin çocuğu, kabiliyetli olanlar, zeki olanlar seçilir ve buraya getirilir. Burada Lapseki'de ailelerin yanında bunlar 3 yıl kalarak İslam eğitimi verilir. Türk ve İslam eğitimini alan bu gençler daha sonra bu bölgede eğitimleri tamamlayarak Yeniçeri Ocağı'na dahil edilirdi.
Ancak fethin ardından işler tersine döndü. Şehzade Halil Rum korsanlarınca kaçırıldı. Bu arada Rumeli Fatihi Şehzade Süleyman Paşa'nın ani ölüm haberi geldi.
Burada bir av tatbikatı yaparken atından düşerek maalesef başı bir kayaya çarpmış ve son nefeslerini vermektedir. Vasiyetini de yapar. Arkadaşlar, babama söyleyin. Ben vefat etmek üzereyim. Beni buraya defnedin. Çünkü ben burada kaldığım müddetçe benim ecdadım, benim arkadaşlarım bu toprakları ve beni düşmana vermez diyerek ruhunu teslim eder.
Şehzade Süleyman Paşa Türbesi'nin hemen yanı başında bir başka önemli ismin, vatan şairi Namık Kemal'in kabri bulunuyor. Onun kabrinin burada bulunmasının hikayesi Rumeli'nin fethinin ne kadar önemli olduğunun da bir diğer göstergesi.
Namık Kemal 1890'lı yıllarda burada Gelibolu mutasarrıfı olarak vazife yapmış ve burayı çok sevmiştir. Özellikle Türk tarihi ve Gazi Süleyman Paşa'ya adeta aşıktır. Sakız Adası'nda vefat edeceği sırada arkadaşlarına, dostlarına ne olur sultana söyleyin, beni Gazi Süleyman Paşa'nın yanına defnetsinler diye vasiyet eder. Abdülhamit Han da onun niyeti sağlamdı, güzel bir insandı deyip buraya gömülmesine müsaade eder. Türbesini de ben yaptıracağım der.
Süleyman Paşa'nın ölümüyle duran fetihleri yeniden başlatan kardeşi Şehzade 1. Murat oldu. Edirne'ye hakim olundu. Çimpe'nin fethiyle başlayan yolda Osmanlı sınırları yarım asırdan kısa sürede Adriyatik kıyılarına ulaştı.